Gerçek bir devlet adamıydı, gerçek bir liderdi. Aynı zamanda baştan siz de söylediniz, hem bir sanatçıydı, şair, yazardı, fotoğraf sanatçısıydı. Bir de her şeyden önce bir hayvanseverdi. O çocuk ve şeylerinden sokakta bulduğu, gördüğü hayvanları, kedi olsun, köpek olsun alır getirir, tedavisini yaptırır, sarayında bunlara yer alır. Hatta bir kuşu vardı, kuşu omzundan hiç düşmezdi. Sürekli o kuşuyla birlikte görüntü verirdi. Arabasını bizzat kendisi kullanırdı. Sosyal insanların içerisine girerdi. Çoğu zaman ben konferanslarda aman derlerdi, Denktaş Bey geldi, nerede? Salonda gitti oturuyor. Hiç karşılama marşılama beklemeden, protokol falan beklemeden kendi kullandığı arabasıyla alır, arabasını park eder, gelir, otururdu. Böyle birçok anekdotlar var. Kendisinin de anlattığı, kendisinden dinlediğim. Onları bir başka seferde bunları anlatalım, daha geniş alalım diye düşünüyorum.
Tabii, tabii. Tabii hayatı 45 dakikaya sığmaz.
Eğer uygun verirseniz. Ben onu, evet.
Fakat
Evet. Ben 10. yıl dönümünde büyük devlet adamı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ı rahmetle, minnetle, saygıyla ve şükranla anıyorum. Ve siz de bu böyle bir fırsatı verdiğiniz için de size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
ben teşekkür ediyorum vaktinize. Aynı şükranla, aynı sevgiyle anıyoruz. Kıbrıs aslında onun mücadelesinin neticesi ve gittikçe iyileşmekte, kuvvetlenmekte.